Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Daha önce de belirttiğimiz gibi davetçinin bir amacı vardır. Nedir davetçinin amacı? İnsanları usulüne uygun olarak Allah'ın biricik dini olan İslam'a davet etmek, İslam'ı onlara güzelce anlatarak tebliğ etmek ve böylece Cenab-ı Allah'ın rızasını kazanmaktır. Yani yeryüzünün şüphesiz ki en güzel, en sevaplı, Cenab-ı Allah'ın en fazla sevdiği iş, Cenab-ı Allah'ı kullarına sevdirmektir. Bu da onu tanıtmak olur. Allah'ı tanıyan insan Allah'ı sever. Allah'ı seven insan Allah'a itaat eder. Önemli olan itaatın nasıl yapacağını bilinmesidir. Bunu da İslam bize bildirir. Kur'an-ı Kerim ve Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın onun açıklaması ve uygulaması olan sünnet-i seniyesi. O yüzden daha önceki sohbetlerimizde de hep söylemiştik değerli kardeşlerim. Bir kere daha vurgulayalım. Davetçinin amacı nedir sorusunun cevabını. Evet, davetçinin amacı usulüne uygun olarak insanları Allah'ın biricik dini olan İslam'a davet etmek, İslam'ı tebliğ etmek, Allah Celle Celaluhu'nun muradını, arzusunu, isteğini, emirlerini, yasaklarını, tavsiyelerini insanlara öğretmektir. Eğer insanlar akıllarını, mantıklarını, gönüllerini kullanırlarsa bunu kabul edeceklerdir. Çünkü İslam tam akla, mantığa, gönle, kalbe, duygulara hitap eden insan fıtratına uygun bir dindir. Din tabiidir, fıtrata uygundur. İnsanlığı mutlu etmek için gelmiştir. Yerleri ve gökleri yaratan Allah, bu yeryüzünde yarattığı insanı mutlu kılmak için İslam gibi bir kanunlar manzumesini göndermiştir. Maksat insanların mutluluğudur. Hem bu dünyada hem de ahirette. İslamsız mutluluk mümkün değildir. İşte davetçi insanlara mutluluk yollarını gösteren o İslam'ı tebliğ ettiği zaman hiç şüphesiz bir yandan Cenab-ı Allah'ın rızasını kazanır, diğer yandan da insanlara en büyük iyiliği yapmış birisi olarak onların sevgisini kazanır. Ama İslam düşmanları ona buğz eder, ona kin güder, ona eziyet eder. Onlar cahildirler.
e, cahillik eseri yapmış olduklarından davetçi etkilenmez. Evet, üzülür hiç şüphesiz ama e, bu onun davasını terk etmesine bir sebep değildir. Çünkü e, ciddiye alınacak insan değildirler. O aklını, kalbini, duyularını, güdülerini doğru kullanmayan insanlar. Değerli kardeşlerim, akıllı, mantıklı, hikmetli ve ısrarlı, samimi ve ihlasla yapılan davetler hiç şüphesiz karşılık görürler. Ama görmezse, Hazreti Nuh'ta olduğu gibi, ne diyordu mübarek Peygamberimiz? Ya Rabbi, tek tek davet ettim, kalabalıkta davet ettim, gündüz davet ettim, gece davet ettim, gizli davet ettim, açıktan davet ettim. Ne ettimse bir türlü gelmiyorlar. Yese kapılmıştı, üzülmüştü ve kavmine beddua etmişti. Bu bedduasından dolayı ahirette çok mahcup olacak. Kendisine şefaat et de şu mahşer başlasın diyen insanlara ben Rabbimden utanırım, ağzımı açamam, konuşamam. Siz başka bir peygambere gidin diyecekti. Utandığı da kavminin aleyhine beddua etmesiydi. Şimdi buradan anlıyoruz ki davetçi zaman zaman zorluklarla karşılaşır. Yani çok güzel şeyler anlatır, çok hikmetli, çok faydalı, çok menfaatli ve ısrarla ciddi ciddi davet eder. Fakat olacak ya insanlar hüsnü kabul göstermez ve reddederler. O zaman küsmek yerine, darılmak yerine, davayı terk etmek yerine dönecek. Yakup misali inni bessi, inni eşku bessi ve huzni ilallah dediği gibi. Ben acımı, üzüntümü, sıkıntımı Cenab-ı Allah'a açıyorum anlamında. Diyecek ki Ya Rabbi, ben kendime düşeni yaptım. Bundan sonrasını sana havale ediyorum. İşimi sana ısmarlıyorum. Sana tevekkül ve itimat ediyorum. Yapılacak olanı yapmaya devam edecek yani. Böylece la havle ve la kuvvete illa billah olduğunu anlayacak. Anlar yani. Böyle yapmakla ümitsizliğimizin, üzüntümüzün, yorgunluğumuzun, bezginliğimizin üstesinden gelebiliriz. Çünkü Allah böyle murad etti. O nasıl murad ettiyse öyle olur. Onun üstünde bir güç ve kuvvet yoktur yani. Davet vazifemize her seferinde yeniden canlı, yeniden heyecanlı, yeniden zinde, aşk ve şevkle devam edebilmeliyiz.
Bu devam edebilmenin altında yatan gerçek kulların acizliğidir. Bunun farkına varmamız lazım. Biz aciziz. Biz kuluz ve aciziz. Bütün güç ve kuvvet sahibi Allah'tır. Demin dedik, la havle ve la kuvvete illa billah. O yüzden diyoruz ki değerli kardeşlerim, <clears throat> insan kul olduğunu bilmeli ve her şeyi hep Allahu Teala'dan istemeli. Ona tevekkül etmeli. Ona itimat etmeli. Yüzünü ona çevirmeli. Sırtını ona dayamalı. Sonunda da ne hüküm verirse ona razı olmalı yani. Hükmüne razı olmalı. Bazıları o kadar davet ve tebliğ ettikten sonra hala Müslüman olmuyorlarsa demeliyiz ki varsın olmasın. Bunda da bir hikmet var. Nasıl bir hikmet? E Allah-u Teala böyle <laughs> istemiş demek ki yani en azından. Eğer biz vazifemizi güzel yapmışsak, buna kaniysek, söylenecek tek söz budur. Allah-u Teala'nın bunda da bir muradısı var, bunda da bir maksadı var yani. Biz bunu böyle kabullenmeli ve üzülmeyi, yesi, ümitsizliği bir kenara atmalıyız. Bu hükme haşa itiraz etmemeliyiz. Aksine rıza göstermeli ve mutmain olmalıyız. Bir zaman bir sohbetimizde söylemiştik. İbrahim Canan rahmetli, hani bizde bir söz var, kraldan çok kralcı olmayın derler. Allahu Teala'nın dinini anlatıyoruz. Allah Celle Celaluhu'nun rızası için. O bir yerde Allah'tan çok Allahçı olmayın diyordu. Ben ona dayanarak söylüyorum. Ben kendim bunu söyleyemem, utanırım ama bir hikmetin altını çizmek için burada söylüyorum. E, Allahu Teala demek böyle istiyor yani. Buna da itiraz etmemek lazım. Bize düşen davet hususunda kendi kusurumuz var mı? Akıllı, mantıklı, hikmetli, bilgili, ihlaslı, samimi ve ısrarla insanları davet edip etmeme hususundaki eksikliğimiz, noksanlığımızı varsa onları telafiye çalışmalıyız. Ama bütün bunlara rağmen olmuyorsa, ha bu işte Cenab-ı Allah'ın demek ki muradı böyledir, ona da teslim olmalıyız.
Bu kolay olmayabilir değerli kardeşlerim. <laughs> Bunun için insanın ihlaslı olması lazım, samimi olması lazım. Ne demek? Yani yaptığı işi Allah için yapmış olması lazım. Ya ben bu kadar çalışıyorum, beni dinlemiyorlar gibi beni, nefsi araya sokmaması lazım. Evet, bunu diyebilmek kolay mı? E değil. Onun için davetçi dıştaki bilgisi kadar içteki bilgisini, yani zahir kadar batınını da temizlemesi, saf eylemesi, arı duru hale getirmesi lazım. Bunu diyebilmenin yolu, böyle yapabilmenin yolu, yani davet etmesine rağmen insanların kabul etmemesi karşısında sarsılmayarak, bunda da bir hikmet var. Allah böyle istiyor demek ki diyerek rıza göstermesinin altındaki sebep nedir? Buna götüren yol nedir? Aradan nefsini çıkartmak. Aradan nefsini çıkartmak. Evet, çok önemli. Değerli kardeşlerim, davet işini sadece Allah rızası için yapıyorsak biz vazifemizi yapmışız demektir. Noksanımız varsa demin söylemiştim. Önemine binaen tekrar ediyorum. Bunları gözden geçirir, ona göre yeniden yaparız. Ümitsizlik yok, yeis yok. Ama bu iş böyle. Ben bu kadar çalıştım, efendim niye olmuyorlar? Şimdi sen bu kadar çalıştın, insanlar davete icabet etseler, demek onu da kendinden bileceksin. Ben anlattım da Müslüman oldular, ben davet ettim de Müslüman oldular. Hadi oradan. <laughs> Allah hidayet verdiği için insanlar Müslüman. Sen bir vesilesin, bunun bir değeri var, bunun bir kıymeti var, sevabını alırsın da eğer bir adım daha ileri gidersen burnunu sürter Allah Celle Celaluhu. Dolayısıyla burada derin bir hikmet var. İşi Allah'a havale edersek, insanlar Müslüman olduğunda gurura, kibire, ucbe, kendini beğenmişte, enaniyete düşmeyiz. Tevazu ile yolumuza devam ederiz. Ve insanlar bizi dinlemiyorlarsa ümitsizliğe düşmeyiz, yese düşürmeyiz, küsmeyiz, kırılmayız, bıkmayız, usanmayız. Yine vazifeye devam ederiz. İşin içine nefis girerse çalıştım, çabaladım, olmuyor, canınız cehennemedir. Bir daha o tarafa yönünü bile dönmez ya.
İhlas ve samimiyetin faydası burada değerli kardeşler. O yüzden birbirimize dua edelim. Allah bizi nefsimize düşürmesin. İhlas ve samimiyetimizi muhafaza eylesin. Hoşça kalın ve selam.